Orta Doğu ve Orta Asya'ya girmek için de bir bahane lazımdı. Ve yeni dünyacılar 11 Eylül bahanesini ellerindeki medya çarkıyla halka sahneledi. Şimdi size Uyan Amerika adlı belgesel bir filmden bir bölüm göstereceğim. Belgeselde film yönetmeni Aaron Russo ile yapılan bir telefon röportajına yer veriliyor. Russo, Rockefeller ailesinden Nicholas'la yakın dost. Aralarında geçen ve dostluklarını bitiren tüyler ürpertici bir konuşmayı şöyle aktarıyor. Tarih Kasım 2000, yani 11 Eylül'den 11 ay önce.
So he said to me one night, he said that there's going to be an event there.
Bir gece beni aradı ve bir şeyler olacak dedi.
And out of that event, you're going to see we're going to go into Afghanistan.
Afganistan'a gireceğiz, Hazar'dan boru hattı geçireceğiz.
So we run pipelines from the Caspian Sea. We're going to go into Iraq, take the oil and establish a base in the Middle East.
Irak'a gireceğiz, petrole kavuşacağız. Oraya konuşlanacağız.
And we're going to go into Venezuela and try and get rid of Chavez.
Venezuela'ya gireceğiz diye devam etti.
And the first two they've accomplished. Chavez they didn't accomplish.
Söylediklerimden ilk ikisi gerçekleşti.
And they said you're going to see guys going into caves looking for
Bana gülerek oralara hiç bulamayacağımız birilerini aramaya gideceğiz diyordu.
people that they're never going to find. You know, he's talking about the fact that you have this war on terror.
Terörle savaş lafını tekrarlıyordu. Malum diyordu.
There's no real enemy. He was talking about how by having this war on terror, you can never win it because so it's an eternal war.
Terörle savaşı kimse kazanamaz. Ama bu bahane sana çok şey için imkan verir.
And so you can always keep taking people's liberties away.
Nasıl herkesi bu kadar saçma bir bahaneye ikna edebilirsin ki diye sordum.
And I said, how are you going to convince people that this war is real?
Medya ile dedi.
He said, but the media.
Unutma, bir şeyi çok tekrarlarsan herkes inanır.
The media can convince everybody it's real. I mean, you know, it's just that you keep talking about things, you keep saying it.
11 Eylül şokundan sonra dünyanın her tarafında onlarca bilim adamı bu anlaşılmaz olayı anlamaya çalıştılar. Kimse anlayamadı. Amerikalı araştırmacılara göre medya 11 Eylül'ü paketledi ve Amerikan halkına sattı. Gerçek ve yalan birbirine karışmıştı. Ve ikiz kulelerle ilgili tüm deliller karartılmıştı. Öyle ki New York Belediye Başkanı Giuliani, deliller araştırılmadan binalardan geride kalan her şeyi ortadan kaldırmıştı. Olay yerinde inceleme yapılmasına imkan tanınmamıştı. Bir olay oldu, bitti. Sonuç mu? Amerikan ordusu Afganistan'da ve Irak'taydı.
El-Kaide ve Usame Bin Laden, Rockefeller'in de dediği gibi hiç bulunamadı. Medya insanların beynine El-Kaide, Taliban, terör, savaş kelimelerini kazıdı.
September 11th, September 11th, September 11th,
September 11th, September 11th, September 11th, September 11th,
September 11th, September 11th, September 11th, September 11th,
September 11th, September 11th, September the 11th, September the 11th.
September 11th,
Evil killers, Taliban, Al-Qaeda,
Osama bin Laden, terrorism, terrorism,
Terrorism, terrorism, terrorism, terrorist,
terrorist, terrorist, terrorist, terrorist,
terrorist, terrorist, terrorist, terrorist, terrorist, terrorist, the evil terrorist.
Şimdi korku vardı. Yeni terör yasaları vardı. Faşizan baskılar vardı. Yaygın medyaya dikkatle bakın. Bir yalan denizinde yüzdüğümüzü göreceksiniz. İzlediklerimiz yalan, okuduklarımız yalan, savaşlar yalanlarla başlıyor, yalanlarla bitiyor. 2001'de Bush'un İkiz Kuleler operasyonu sonucu medyaya Usame Bin Laden doğmuştu. Amerika bu sayede Orta Asya'nın tam ortasına, Afganistan'a oturdu. Aradan 10 yıl geçti. 2011 Başkan Barack Hüseyin Obama, Usame'nin medya ölümü gerçekleşti. Terör bahanesiyle Kuzey Afrika ve Orta Doğu kan gölü. Pakistan yeni hedef olarak belirlendi. 3. bin yılın ilk 10 yılı açık ve örtülü operasyonlar ve medya yalanlarıyla geçti. Tıpkı daha öncesi gibi. Irak'a kitle imha silahları var diye girildi. Aa, yanılmışız dendi. Sonuçta milyondan fazla Iraklı hayatını kaybetti. Libya'da düğmeye basıldı. Kaddafi'nin yanı başındaki bakanları satın alındı. Muhalif cephe yaratıldı. İnsani müdahale başladı. Bir ay içinde on binlerce insan hayatını kaybetti. Suriye, Libya, İran sürü sepet medya yalanıyla tehdit altında. Birileri gözümüzün içine baka baka yalan söylüyor. İyiler ve kötüler yaratıyor. İyi şeyler ve kötü şeyleri paketleyip pazarlıyor. Dünyayı ele geçirmeye soyunmuş bir avuç banker dünyayı kana boyarken kitlelere algı operasyonu yapıyor. 7 milyar insan güdülen koyuna dönüyor. Medya baronları süreci yönetiyor. Bir düşman yaratıyor. Bush'un kahramanı Usame Bin Laden'di. Obama'nın kahramanı da aynı. Usame'nin cesedi. Bush'un Usame'sinden Obama'nın Usame'sine kadar nasıl bir algı operasyonu yapıldı? Hangi yalanlar medyada pazarlandı? İşte ortada dolaşan en son medya yalanları. Dünya Düzeni'ne hoş geldiniz.
After a firefight, they killed Osama bin Laden.
Hello, Fort Campbell!
Bin Laden ölmüşmüş, cesedi okyanusa defnedilmiş, SEAL adlı Amerikan komandoları müthişmiş, Bin Laden Pakistan'da bulunduğuna göre Pakistan bedeli ödeyecekmiş, El-Kaide dünyanın her yanını terörle tehdit etmekteymiş ve daha birçok miş miş miş.
Bin Laden was
Bin Laden's Osama bin Laden.
Osama bin Laden, but
Amerikalı yayıncı Stephen Landman, İran televizyonu Press TV'de konuşuyor.
Topics today, 9/11.
11 Eylül ve Usame Bin Laden'in efsanevi ölümü. Bu ikisi üzerinde durulmalıdır. 11 Eylül zamanımızın en büyük yalanıdır. İkinci büyük yalan Usame Bin Laden'in öldürülmesidir.
Killing Bin Laden last Sunday. It would have been a neat trick if we did it.
Çünkü Bin Laden 2001 yılında Aralık ayı ortasında ölmüştür. 1. Cenazeye katılmış olan bir Taliban yetkilisi yıllar önce açıkladı. 2. Eski Pakistan Devlet Başkanı Pervez Müşerref açıkladı. 3. Benazir Bhutto öldürülmeden önce bunu söyledi. 4. Bir FBI yetkilisi sanırım Watson adlı şahıs da aynı bilgiyi vermişti.
The former FBI head of counterintelligence.
Türk basınına yansımıyor ama sesi pek duyulmayan Amerikan muhalif basını daha işin başında Usame bilmecesini çözmüştü.
El-Kaide olayı tahminimizden çok daha karmaşık. Bin Laden, Batı istihbaratının kopyası ve işbirlikçisiydi. Ve 11 Eylül'den kısa zaman sonra ölmüş olması muhtemeldir. Dünyadaki tüm terör örgütleriyle bağlantılı görünen El-Kaide ve lideri mükemmel bir medya işidir.
11 Eylül içeride kotarılmış bir işti. Sonucu küresel çete için muhteşemdi. Terörle savaş adı altında bir operasyon başlamıştı. Baş aktör Usame Bin Laden'di.
Very soon, a narrative began to emerge.
Bir anda uğultular açıklamalara dönüştü. Neden ve nasıllar medyadan yankılandı. Dünyanın bu olayla tamamen değiştiği bize anlatıldı.
Changed forever.
Bize Üsame Bin Laden'i anlatır mısın? Ne gibi kaynakları var? Parası nereden geliyor ve amacı ne?
Nedir bu Usame Bin Laden? Politikacı mı, savaşçı mı? Dini bir figür mü? Yoksa hepsinden bir parça mı?
Bence hepsinden bir parça.
Milyarder Suudi iş adamı uzun süredir Afganistan'da sürgünde.
O, İslami militanların şemsiye örgütü El-Kaide'yi kontrol eden ve mali destek veren adam.
Yumuşak sesli, net anlatıma sahip biri.
Amerika'yı yok etmeye kalkan adam.
Afganistan'da, Bosna'da, Çeçenistan'da, Somali ve Kosova'da terörü destekleyen bir örgüte sahip.
El-Kaide'nin bu kadar geniş çapta ilgi görmesi ve reklamının yapılması korkunç. Belirtmeliyim ki bu örgüt Amerika dahil 50-60 ülkede faaliyetini sürdürüyor.
Böylece hedef noktalar belirlenmiş oluyordu. Orta Asya, Balkanlar, Kafkaslar ve Orta Doğu Amerika'nın hedefleriydi. Terörle savaş tamtamları tüm ekranlardaydı.
Evil killer, Taliban, Al-Qaeda,
Osama Bin Laden, terrorism, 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 terrorism,
terrorist, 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 terrorist,
terrorist, terrorist, terrorist, terrorist, terrorist, terrorist, evil terrorist.
En yüksek ihtimalle olağanüstü bir koordinasyon ve mükemmel bir planlama gerektiren bu işi El-Kaide terörist örgüt ve lideri Usame Bin Laden yapmıştır.
Amerikan yetkililerinin söylediğine göre tüm işaretler Usame Bin Laden'i gösteriyor. Sence doğru iz üzerindeler mi?
Öyle sanıyorum, bu saldırı son derece dikkatle planlanmış.
Senior U.S. intelligence officials or one senior U.S. intelligence official.
Bir istihbarat yetkilisi Amerikan hükümetinin %90 oranında bu işin El-Kaide tarafından yapıldığına emin olduğunu söyledi. Aynı fikirde misiniz?
Bence bu çok yüksek bir ihtimal. Bu kadar yüksek düzey organizasyonu kim yapabilir diye bakmak lazım. Üsame Bin Laden'in El-Kaide örgütü listenin başında yer alacaktır.
Şüpheler Usame Bin Laden üzerinde yoğunlaştı.
Bu haberler Amerikan medyasında olayın ilk saatinden itibaren yayınlandı. Suçlu bulunmuştu.
In 2002, George Bush was
2002'de George Bush, Bin Laden'le ilgili sorulan bir soruya artık onunla ilgilenmediğini söylemişti. Birkaç yıl sonra da CIA, Üsame Bin Laden'i bulmakla görevli araştırma dairesini kapattı. Tabii ölü bir adamı niye arasınlardı? Yani elimizde 11 Eylül'le ilgili kocaman bir yalan var. Bin Laden'in bu işle hiçbir ilgisi yoktu. El Cezire'ye verdiği birçok röportajda bu konuyla ilgili ne bilgisi ne de dahili olmadığını defalarca açıklamıştı. Ama El Cezire her seferinde onun sözlerini değiştirdi ve sanki Bin Laden suçlamaları kabul ediyormuş gibi haber haline getirdi. O yapmamıştı ve Bin Laden'in konuyla ilgisi yoktu. Cumhurbaşkanınız Ahmedinejad haklı. Bu Amerika'nın içinde bitirilmiş bir işti.
İkiz Kulelerden geriye kalanlar hiçbir inceleme ve araştırma yapılmadan aynı Bin Laden'in cesedi gibi okyanusa atılmıştı. Hiçbir delil bırakılmadı. Tam 10 yıl sonra 2011'de WikiLeaks açıkladı. İkiz Kuleleri vurduğu iddia edilen kişilerin üçü de CIA ajanıydı.
Bu gece Amerikalılara ve dünyaya açıklamak isterim ki Amerika Birleşik Devletleri'nin yürüttüğü bir operasyon sonucu El-Kaide lideri Usame Bin Laden öldürülmüştür.
10 yıl boyunca kullanılan yalan kitlelerde doygunluk yaratmıştı. 2011'de gazete manşetlerinde Bin Laden'in ölümü yer aldı. Usame Bin Laden Pakistan'ın bağrında saklanmıştı. O halde Pakistan hedef tahtasındaydı.